Merhaba arkadaşlar, Ders Kodları kanalına hoş geldiniz. Hızlı ve verimli anlatımla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sözlü anlatım türlerine başlıyoruz. Bu videoda sözlü anlatım türlerinin önemli özelliklerini öğreniyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, sözlü anlatım türlerine başlıyoruz. Bu konu ÖSYM tarafından pek sorulmuyor arkadaşlar. Ama yine de biz bilelim, bütün soruları doğru yapmak istiyoruz. O yüzden riske atmayalım. Belki bu yıl sorabilirler. Ama tekrar söylüyorum, sorma ihtimalleri düşük arkadaşlar. Haydi başlayalım. Nutuk. Tek kişi konuşur, duygusaldır ve soru sorulmaz arkadaşlar. Sunum. Tek kişi konuşur, slaytlar kullanılır. Açıklama ve bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Genellikle üniversiteye gittiğinizde büyük ihtimalle gideceksiniz arkadaşlar bu yıl. Çalışıp kazanacaksınız. Kazandığınızda üniversitede hocalarınız genelde sunum yapar. Lisedeki gibi kalkıp ders anlatmazlar. Tabi işini yapan iyi hocalar vardır ama onlara bir şey demiyorum. Genellikle hocalarınız üniversitede sunumu açıp oradan okuyacaklar arkadaşlar. O yüzden üniversiteye gittiğinizde kendinize bir şeyler katmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinizi geliştirmek üniversitede önemlidir arkadaşlar. Bunu da not olarak ekleyelim. Münazara, tez ve antitez vardır. Jüri vardır. Doğruya ulaşmak amaçlanmaz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Konferans, tek konuşmacı, ön hazırlık gerektirir, bilimseldir ve soru sorulabilir arkadaşlar. Açık oturum 3-5 konuşmacı vardır. Konunun farklı yönleri ele alınır. Sempozyum, birkaç oturum çözüm odaklıdır. Panel, açık oturumdan farklı konuşmacılar ve dinleyiciler birbirine soru sorabilir. Forum, geniş katılımlı toplu tartışma, konu dinleyici arasında tartışılır arkadaşlar. Forumda bir internet sitesi var arkadaşlar. Forum, oradan bütün dinleyiciler ve oraya yazılan bütün sorulara cevap verebilirler arkadaşlar. Gerçekten çok geniş bir katılım kitlesi oluşuyor arkadaşlar. Hele ki internetten olunca bayağı bir cevap alırsınız sorduğunuz soruya arkadaşlar. Sözlü anlatım türleri böyledir arkadaşlar. Bol bol test çözmeyi unutmayın. Sınavda başarılı olacağız. Bol bol çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.